Merhaba, tekrar merhaba.
Serkan abi çok girmedi abi.
Kalem içeride.
Abi ön tarafa gidelim mi direkt?
Bayrampaşa'da büyük bir haksızlık, büyük bir kötü niyet ve bir siyasi kapkaç olayını Cumhuriyet Halk Partisi grubunun sımsıkı durması ve daha sonra da diğer tarafın bütün müdahalelerine rağmen bir üyenin vicdanıyla davranması sonucunda kuraya kaldı. Kurada da hak yerini buldu. Zaten Bayrampaşa'da 20'ye 15 biz öndeyken 5 tane belediye meclis üyemizi tutuklamak marifetiyle Bayrampaşa'yı almaya çalıştılar. Olmadı, başka operasyonlara giriştiler. Ama kura sonucunda 4 turun sonucunda 18-18 kalındı ve kuranın sonunda da hak yerini buldu. Ümit ediyoruz. Tabii şimdi Bayrampaşa'ya bir başkan vekili seçildi CHP'li. AK Partili bir başkan vekili bu hile ve desiseyle seçilseydi, içerideki belediye başkanımızın o kadar boş bir dosyayla içeride tutulmasına devam edeceklerdi. Çünkü Tayyip Erdoğan Bayrampaşa Belediye Başkan Vekilini belediye başkanı muamelesi yapacaktı. Ve hakim nasıl o belediyeyi tekrar AK Parti'nin elinden alıp CHP'ye geçmesine sebebiyet verecek bir tahliye kararı verebilecekti. Belediye başkanımızın özgürlüğü açısından da çok önemlidir bu sonuç. Hayırlı uğurlu olsun. Bayrampaşa'nın iradesi zaten CHP'ydi. Kurayla da olsa hak yerini buldu. Demek ki Bayrampaşalı'nın iradesi bu şekilde bütün müdahalelere rağmen kura bu şekilde tecelli etti. Çok mutluyuz, çok memnunuz. En kısa zamanda Hasan Mutlu'nun çıkıp görevinin başına dönmesini ümit ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Genel Başkanım sen.